Önce bıçağını bileyletti, sonra 65 yaşındaki demir ustasını yumruklayıp kaçtı.
Pazar günü geldim, adam bıçağını bileliyorum, yumruğu yiyorum.
Ataşehir'de kimliği belirsiz bir kişi o demir doğrama atölyesine öğle saatlerinde geldi. Elinde kocaman bir bıçak vardı. Usta neye başladı, usta başındaydı.
Ne yaptınız bugün?
Hiç. Müracaat savcısı dosyayı oluşturdu. Semtteki karakol aramaya başladı zaten. Yarın da çocuk şube. Ben de gideceğim.
Ben de dosyayı talep ettim. Başsavcıdan, kalem müdüründen. Yarın sabah ilk iş.
Ne diyorsun sen ya?
Dosyayı alacağım.
Dosyayı alacağım derken ne diyorsun Ilgaz? Dosyaya dahil olayım istemiyor musun sen benim? Ilgaz, aynı dosyada olamıyoruz ya.
Ailenin şu an bir avukata ihtiyacı yok. Savcıyla karşı karşıya gelecek bir durum da yok.
Ya ihtiyaçları olursa peki? Hı? Ya çocuğa bir şey olduysa? Ya ben her defasında Yekta'yı ya da araya başka birini sokup vekalet mi aldırtacağım? Hani sen buna şikayet ediyordun? Ha ben istemiyorum, ben kötü oluyorum, ben istemiyorum. Delilik bu, ben yapamıyorum Ceylin diyorsun ya bana. Şu an ne yapıyorsun? Gözünün önünde aldığım müvekkilin dosyasını talep ediyorsun. Bravo ya. Bravo sana, gerçekten bravo. Amacın ne senin?
Destek olmak olabilir mi?
Ya kim istiyor senin desteğini ya? Köstek olmak bu.
Ya yara sadece senin değil ya Ceylin. Onu demek istiyorum. Ben de çocuğunu kaybetmiş arayan bir aileyle empati kurabilirim ya. Yardım etmek, destek olmak isteyebilirim ya, olamaz mıyım?
Ha sen vicdan yaptın.
Ne demek o? Bir açıklar mısın? Ne demek o?
Mercan'ı aramamanı, vazgeçmeni böyle mi temize çekeceksin? İçinde kendini böyle mi affedeceksin?
Sen beni mi suçluyorsun ha?
Evet. Seni suçluyorum.
Ve bunu böyle daha önce düşünülmemiş bu kadar acı bir cümleyle mi söylüyorsun şu an?
Evet. Mercan her Filiz'i düşündüğünde, yüzü buğulandığında, ona gitmek istediğinde seni suçluyorum. Ben kaybettiğimiz her zaman dilimi için, çocuğumu ben doğurmuşken hala tanımaya çalıştığım için seni suçluyorum. Ne oldu? Ne oldu? Her şeyi çat çat söylüyorduk. Ben çanta gibi çocuğumu ofise götürdüm ya.
Hiçbir şey unutmuyoruz yani.
Unutmuyoruz, unutamıyorum çünkü. Ben çocuğumu gözümün önünden ayırmamak için götürmüştüm oraya. Deli oluyordum çünkü kaybedeceğim diye ve sen beni bu yüzden yargıladın.
Korkmuştum, korkmuştum. Yaşadığımız normal bir şey mi ya? Basit bir şey mi yaşadığımız? Sen dahilin olduğunu düşünmüyor musun bir gram bile?
Düşünmüyorum, tamam mı? Düşünmüyorum. Nasıl sen kaybettiğimiz zamanların suçluluğunu duymuyorsun, ben de bu olay dahilinde suçluluk duymayacağım.
Bardak alacağım.
Daha ne saklıyorsun içinde?
Sonra konuşalım mı?
Sonra yakalınca birikiyor. Hazır kapaklar açılmışken dök bence, belli biriktirmişsin.
Tek biriktiren benim sanki.
Dinliyorum, hazırım. Aç kapaklarını ya, salla gelsin.
Konu şu an bu değil ki.
Konumuz ne?
Konumuz senin bencilce her dosyaya atlaman ve benim her defasında geri adım atmak zorunda kalmam.
Diyelim dediğin gibi. Ben suçluluk duygusuyla dosyayı talep ettim. Kendimi temize çekmeye çalışıyorum. Nesi var bunun? Kötü bir şey mi bu? Aksine bana yardımcı olman gerekmez mi?
Neden ben Mercan'ı aramaya devam ederken yardımcı olmadın? Savcı oldum ben ya. Çocuğumun yaşadığını ispat etmek, onu bulmak için savcı oldum ben. Sen neredeydin? Nerede? Aa, pardon. Pardon, siz o dönem Nil Hanım'la fingirdeşmekle meşguldünüz çünkü.
Oradan bakınca anlaşılan bu muydu?
Hı hı.
Bırak Allah aşkına ya.
Tam da buydu. Ben kızımı almaya gidiyorum. O dosyayı almayacaksın Ilgaz. Hiç bakma bana öyle. Yarın o dosyaya vekaletimi koyacağım, paşa paşa araştırmamı yapacağım ve o çocuğu bulacağım.
Hayır ben alacağım. Hayır ben alacağım. Hayır ben alacağım. Hayır ben alacağım dedim. Hayır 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 hayır. Ve sonsuza kadar musmutlu yaşamışlar. Gösterimiz bitti çıtır kızlar.
Teyzoş bu son kısım sanki biraz inandırıcı olmadı ama.
Aa, çok inandırıcı. Bu minik kızlar da öğrensin. Didişmeden masal sürmüyor. Haydi bakalım buraları topluyoruz. Yatma vakti artık. Tek bir tane bile kalmayacak.
Teyze biraz daha kalın.
Yarın okul var. İtiraz yok. Hadi bakalım.
Tamam.
Ne yaptınız bugün? Sezai Bey'in tazminatı ne oldu?
Vallahi Yekta Bey söke söke aldı. Adamların bir çıkışı vardı. Allah'ım süklüm püklüm görmen lazım.
Yekta şovu kaçırdı mı? Ne kadar aldı peki?
Vallahi onu bilmiyorum. Özge ile beni toplantıya almadı.
Aa.
Hı.
Atilla ile ilgili bir şey buldunuz mu?
Henüz bulamadık ama arıyoruz.
Anne bitti.
Bak bebeğim orada bir tane daha var. Onu da koyalım.
Ya teyze olsa söylersin biliyorum ama bir haber var mı Çınar'dan?
Bildiğim kadarıyla Ilgaz Çınar'la konuşmadı. Konuşsaydı kesin bana bir şey söylerdi.
Aman ne iyi yaptı gerçekten. Çok iyi yapıyor. Çok iyi iş yaptı. Muhteşem.
Bırak kendi yolunu bulsun. Hem böylesi herkes için daha iyi. Oo harikasınız kızlar. Bitmiş. Hadi bakalım aşkım gidiyoruz. Oh gel seni de öpeyim. Hadi görüşürüz kuzum, iyi geceler.
İyi geceler.
Ne Aylin ne? Ya aşağılayıp duruyorsun iş ya. İş sonuçta.
Ay Osman, sen üniversite okumuş adamsın. O kadar bankalarda falan çalıştın. Taksicilik ne ya, şaka mısın?
Kızım iş diyorum sana. Para diyorum. Hani ev geçindirmek diyorum. Sanki dışarısı iş kaynıyor da ben bulmuyorum yani.
Adam akıllı arasaydın bulurdun.
Yok ya vallahi bak ben anladım. Artık ben senin gözünde nereye düştüysem, yani kralın tacını bulup getirsem yaranamayacağım sana.
Ay atarlı giderli konuşuyor bir de.
Yeter be.
Hem suçlu hem güçlü.
Ne haber Osman?
Sağ ol Baldız. İyi geceler.
Hayrola bir şey mi oldu?
Oldu evet. Ne yapacaksın? Psikologluk mu?
Uy.
Ceylin, gidiyor musun kızım?
Gidelim biz Aylin'den dayak yemeden gidelim anneciğim.
Sen onun hiç kusuruna bakma. Bizi de yiyor bu aralar. Boş ver.
İyi ona afiyet olsun o zaman.
Kuzum benim. Sen gidiyor musun?
İyi geceler anneanne.
Oh. İyi geceler bir tane.
İyi geceler anneciğim. Hadi bay bay.
Güle güle yavrum. Hadi tatlı rüyalarınız olsun.
Gel bakalım. O zaman kakaolu mu olsun, vanilyalı mı olsun yoksa çilekli mi olsun? Ne dersin?
Çilekli, vanilyalı da olabilir.
Tamam. Hadi bakalım.
Baba biz dondurma yiyeceğiz.
Uyumuştur belki.
Burada yok.
Tuvalettedir.
Burada da yok.
Allah Allah. Sen gel. Gel kızım sen. Ben bakacağım. Gel. Geç sen.